TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Yine bir kutu açılışıyla beraberiz. Casper VIA V5.
V5, V8'i daha önce incelemiştik. Şimdi de sıcağı sıcağına V5 geldi elimize.
Evet. Ben hemen açmaya başlıyorum.
Aç istersen.
Casper'ın gene plastik kutusu karşımızda.
Evet, plastik kutu. Aynı plastik kutu.
Pek alışık olmadığımız bir şekilde.
Evet. Ve telefon.
Telefon burada. Şunları şöyle ayırayım.
Şimdi bir defa 5 inç bir telefon. Adıyla da uyuşuyor.
Şunu da çıkaralım.
Daha önce V8'e biz aslında beğenmiştik. Ama ne dedik? 1200 liraya varan fiyatıyla o segmentte şansı zor demiştik.
Evet.
Çünkü çok rakip vardı.
G2 falan gibi bir de tutulan rakipler vardı.
Evet. Vardı. Burada şimdi Casper artık 1000 liranın altına iniyor. Fiyatını baştan söyleyeyim. 800 lira. Dolayısıyla artık işte o tehlikeli 1000 lira sınırının altına girmiş oldular. Ama tabii bu öyle hani fiyatını ucuzlatalım deyip yapılabilecek bir şey değil. Bir şeylerden de kaybedilerek yapılıyor. Yani bu V8'in alt modeli.
Tabii ki. Ama V8'in şıklığını korumuş.
Evet. Şimdi orada zaten senin iki tane şansın var. Ya bunu işte full plastik yapacaksın. İşte panelinden manelinden kısacaksın. Ve gideceksin 8 çekirdekli işlemci kullanmaya devam edeceksin. Ya da tasarımına dokunmayacaksın ama içinden kısacaksın. Casper V5'te işlemciyi mesela 8 çekirdekli değil de 4 çekirdekli seçmiş. İşte 2 GB bellek değil de 1 GB belleği var gibi böyle kısıntılara geçmiş. Burada şu var. Şimdi bizim teknoseyirciler mesela işin kurdu oldukları için onlar içine çok bakıyorlar ama dışarıdaki insanlar hala mesela yani MTK nedir? Kaç kişi bilir?
Bilmiyorlar, evet.
Qualcomm'u bile hani kaç kişi ne olduğunu bilir.
Ya muhtemelen o tür hani kullanıcılar şöyle bakacaklar, elini alacaklar.
Tasarım, evet.
Biraz arayüzü gezip takılma olmadığını görecekler.
Tasarım satıyor. Evet, yani biz belki hani gidip çirkin bir telefon alıyoruz çünkü işte donanımı iyi diye ama dışarıdaki insanlar tasarımla alıyorlar.
Evet. Ya şunu ilk gördüğünde tasarımı çok şık. Hafif.
V8'i de beğenmiştik. Bu da aynı çizgiyi koruyor.
V8 de güzeldi, evet.
Bir defa metalden vazgeçmemeleri iyi olmuş. O sana o kalite şeyini veren o zaten algısını veren. Sahte falan değil, bildiğin metal çerçeve.
Evet, şu kenarlar hissediliyor zaten hemen. Bazı telefonlarda hani şöyle yapınca metal mi değil mi anlayamıyoruz ama bu net metal.
Evet, yok bu ve hani bazı dezavantajları içinde var ama avantajları da var. Mesela bunun ağırlığı ve inceliği de V8'den daha iyi. Şu an bu 145 gram ve 6.9 mm bunun inceliği.
Evet, inceliği bayağı fark ettiriyor.
Bunun yanında içinde MTK'nın MT6582'si var. 4 çekirdek 1.3 GHz. 1 GB belleği var. Bu 16 GB depolamayla geliyor ama SD desteği de var. 5 inç olduğunu söylemiştim.
Şu yan tarafta SD kart girişi.
HD çözünürlük.
Dolayısıyla orada da bir minik kısıntı var. Gorilla Glass 2 300 piksel başına yoğunluğu, piksel yoğunluğu 300 ppi.
Hı hı.
Şeyde biliyorsun V8 Full HD'ydi. Şimdi bu aslında çok kötü bir şey değil. Niye? Çünkü içindeki GPU da Mali 400.
Evet.
Mali 400 artık biliyorsun yaşlı bir GPU. O zaten Full HD'yi kaldırmazdı. 720'ye daha uygun. 720p yani HD içerik için, çözünürlük için daha uygun Mali 400.
Hı hı.
Bakacağız tabii testlerine. Şu an bir şey söylemek için erken.
Testlere de ama uyumlu görünüyor en azından ekranda şey.
Evet. Bu arada tabii benim bir beklentim de şu. Biliyorsun 8 çekirdekli MTK'lar bildiğin yanıyor. Bunda hiç olmazsa belki muhtemelen ısınma sorunu yaşamayacağız gibi düşünüyorum.
Hı hı.
Tahminim. Göreceğiz.
Deneyip göreceğiz, evet.
Pili de 2000 mAh. O da fena değil.
Fena değil, evet.
Çünkü biz biliyorsun bu seviyede olup da 1800 miliamperli rakipler de gördük. Haberini yaptık hatta. Bu 2000 miliamper olması iyi. Kamerası tabii önemli. 13 megapiksel ön kamerası var. Öz çekim kamerası da 5 megapiksel.
Hı hı.
Wi-Fi'da AC standardı desteklenmiyor. Dual band'da listesinde yok.
Hı hı.
Bakacağız var mı yok mu.
Kutu içeriğine bakalım mı? Sen söyleyeceklerin.
Kutu içeriğine de istiyorsan son olarak ona bakalım. Android 4.4 ile geliyor. Bu koruyucusu.
Ekran. Hı hı.
İstersen takarsın.
Şunu ayıralım. Sim alanını açmak için iğnesi var.
Evet, iğnesi var.
Kulaklık plastikleri. Bazı telefonlar kulaklık olmadan geliyordu. Bunda kulaklık koymuş içine Casper.
Evet.
USB şarj kablosu.
Yine beyaz telefona beyaz aksesuar.
Evet, bu o önemli. En azından tutturmuşlar rengi. Ve kitapçığı. Garanti belgesi.
Bu kadar.
Bu kadar. Yani beklenti neyse onu karşılıyor.
Evet. Hı hı.
Dediğim gibi genelde kulaklık sorunu oluyor. Son zamanlarda telefonlarda yeni moda. Burada sorun yok.
Şimdi bundan sonrası tabii ki bunun performansı. Benim beklentim, yine beklentim. Günlük kullanımında bu 4 çekirdeğin bir zararını kesinlikle göreceğini zannetmiyorum. Burada artık oyunlara falan bakacağız.
Tabii.
Oradaki performansına bakacağız. Tabii bir de şey de önemli. Fotoğraf nasıl çekiyor? Benim hani V8 incelemesini hatırlayanlar bilir. Onun fotoğraf performansı normalde hani etiket firmalarının ürünlerinden daha iyi çıkmıştı.
Evet.
Burada da bakacağız. Yine aynı şeyi başarıyı sürdürüyor mu diye.
Devam ediyor mu bakacağız, evet.
Telefon bu. Casper VIA V5.
Sen ne diyorsun ilk eline aldığında?
Bence şu metal olayı zaten bu senenin modası diyebilirim.
Hı hı.
Kesinlikle telefonun havasını değiştiren bir şey. Bir de telefon hakikaten ince. Yani bence şu çok orantılı bir telefon olarak gözüküyor. Hiç 5 inç bir izlenimi yok.
Evet.
Daha ufakmış gibi sana hissiyatı bu şekilde. Bakacağız. Performansı da iyi çıkarsa güzel bir seçenek. Çünkü dediğim gibi nihayet hani 800 lira gibi artık makul bir fiyatta gelmiş.
Evet, alınabilir, daha makul fiyatlara inmiş.
O da önemliydi. Göreceğiz gerisi testlerimizde artık.
Bakalım, inceleyelim, evet.
Evet.
Peki, bir sonraki incelemede görüşmek üzere.